Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir tane oyuna başlıyoruz artık. Evet, bu yeni oyunumuz gördüğünüz gibi artık. Sadece Poppy Playtime falan yok. Artık yeni oyunlara başlayacağız arkadaşlar bugün. Evet. Hangisini seçelim ya? Ben daha biraz ben de seçeceğim ben. Bu canavar. Evet, ilk oyundan başlıyoruz. Şöyle gidelim. Evet. Şöyle gidelim. Şöyle gidelim. Biraz şöyle keselim. Şöyle. Şöyle. Evet, evet, evet. Biraz. Nasıl olmuş? Evet. Göremiyoruz arkadaşlar. Hadi. Kaç seviye? Evet arkadaşlar, geldim. Evet. Tamam. Tak. Pa. Ne oldu? Ne oldu oğlum? Ne ne ne? Ne? Birader ne var? Birader söyle. Ne var oğlum? Ne var? Ben sen dayak istiyorsun. Al sana dayak kardeşim.
Al sana da yak servisi. Neyse abi, beş bölüm sonra ben bu oyunu bırakacağım. Poppy Playtime'e devam edeceğim. Evet, buraya ikinci yer. Buraya bir sonraki videoda gideceğiz. Evet arkadaşlar, bay bay. Burası garip oldu ama neyse arkadaşlar. Bay bay.